Herkese merhaba. Kadıköy metro girişindeyim. Yerde ölü gibi yatan bir kahraman var. Bakalım çıkışımız nerede? Burada. Gelmiş burada kendisini yere atmış ve burada yatıyor.
Sadece kağıt para girişi yapınız.
Çok da derin uyuyor maşallah.
İşleminiz yapılıyor. Lütfen bekleyiniz.
Yerde de şey sesi var. Müzik sesi var.
Kart yüklemeniz gerçekleşti.
Onun seviyesine inelim.
İşleminiz yapılıyor. Sadece kağıt para girişi yapın. İşleminiz yapılıyor. Lütfen bekleyiniz. Kart yüklemeniz gerçekleşti. İşleminiz yapılıyor. Sadece kağıt para girişi yapınız.
Gözler hareket ediyor, vücut hareket ediyor.
İşleminiz yapılıyor.
Resmen rüya görüyor.
Lütfen bekleyiniz. Kart yüklemeniz gerçekleşti.
Hırlar gibi bir hareket yaptı. Şu an rüyasında hırlıyor.
İşleminiz yapılıyor. Sadece kağıt para girişi yapınız. İşleminiz yapılıyor. Lütfen bekleyiniz. Kart yüklemeniz gerçekleşti.
Dışarısı çok sıcak. O da kendisini sıcaktan böyle bir yere atmış. Ve uykuya doyamıyor maşallah.
İşleminiz yapılıyor. Sadece kağıt para girişi yapınız.
Yaklaşalım.
İşleminiz yapılıyor. Lütfen bekleyiniz. Kart yüklemeniz gerçekleşti.
Gözler hareketli, kulaklar hareketli.
İşleminiz yapılıyor. Sadece kağıt para girişi yapınız. İşleminiz yapılıyor. Lütfen bekleyiniz. Kart yüklemeniz gerçekleşti.
Müzik eşliğinde uyku. Gürültü eşliğinde uyku. Akbil yükleniyor sesleri.
İşleminiz yapılıyor. Sadece kağıt para girişi yapınız. İşleminiz yapılıyor. Lütfen bekleyiniz. Kart yüklemeniz gerçekleşti.
Tekrar kalkıp çevreyi çekeyim bari bakalım. Bu adamın yattığı yer.
İşleminiz yapılıyor. Sadece kağıt para girişi yapınız. İşleminiz yapılıyor. Lütfen bekleyiniz. Kart yüklemeniz gerçekleşti.
Oh, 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 oh. Uyanıyor sanki.
İşleminiz yapılıyor. Sadece kağıt para girişi yapınız.
Bilerek sevmiyorum çünkü doğal gözlem yapmak istiyorum.
İşleminiz yapılıyor.
Hiçbir şeye dokunmadan çekmek istiyorum.
Lütfen bekleyiniz. Kart yüklemeniz gerçekleşti.
İnsanlar üzerine basacak resmen. Virajı dönen köpeğin üzerine geliyor. Bakalım kimler çekiniyor. Kimse de çekinmiyor. Uyuyan köpekten korkan yok pek.
İşleminiz yapılıyor. Sadece kağıt para girişi yapınız.
Yok, kimse çekinmiyor maşallah.
İşleminiz yapılıyor. Lütfen bekleyiniz.
İşte hedeflediğim halk, hedeflediğim toplum bu.
Kart yüklemeniz gerçekleşti.
Köpeklerden, kedilerden korkmayan, çekinmeyen bir millet olmamız. Buna katkı sağlamak için videolar çekiyorum. İşe de yarıyor.
Sadece kağıt para girişi yapınız.
Bana bayağı dönüşler oldu. Artık korkmuyorum diyen insanlar var.
Girdiğiniz para geri verildi.
Biraz daha geriden çekeyim, insanları görelim.
Girdiğiniz para geri verildi. Kartınızı işleminiz yapılıyor. Lütfen bekleyiniz.
Kimse de şaşırmıyor.
Kart yüklemeniz gerçekleşti. İşleminiz yapılıyor. Sadece kağıt para girişi yapınız.
Bu müzik de uyumaya hiç uygun değil. Aramızda kalsın. Çok gürültülü.
İşleminiz yapılıyor. Sadece kağıt para girişi yapınız.
Kulakları dimdik, çok güzel bir köpek bu.
İşleminiz yapılıyor. Sadece kağıt para girişi yapınız.
Herkes sevgi dolu bakıyor. Bu çok güzel. Korku dolu değil, sevgi dolu.
İşleminiz yapılıyor. Lütfen bekleyiniz. Kart yüklemeniz gerçekleşti.
Amacım 10 dakikalık bir video çekmek. Bakalım yapabilecek miyim?
Şey, lavabolar ne tarafta ya? Merdivenden çıkışı dediler ama.
Vallahi çok iyi bilmiyorum. Telefon diyor, bilet diyor. Lavaboyu bilmiyorum maalesef. Lavabolar nerededir acaba? Güvenlik görevlisi gelip burada kamerayla kayıt yapamazsın derse şaşırmam. Merhaba.
İşleminiz yapılıyor. Sadece kağıt para girişi yapınız. İşleminiz yapılıyor. Lütfen bekleyiniz. Kart yüklemeniz gerçekleşti.
Adamın dünya umurunda değil ya, ya da kadının. Neyse bunun cinsi.
İşleminiz yapılıyor. Sadece kağıt para girişi yapınız.
Dünya batsa umurunda değil.
İşleminiz yapılıyor. Lütfen bekleyiniz.
Geceleri koşturup eğleniyor, gündüz de böyle uyuyor.
Kart yüklemeniz gerçekleşti.
O kadar da güzel bir yere yatmış ki yani insanların geçtiği yerden biraz yakını. Yani o virajın şeyini çok iyi hesaplamış. Açısını. Biraz daha dışta olsaydı insanlar rahatsız olacaktı.
İşleminiz yapılıyor.
Yol değiştireceklerdi.
Sadece kağıt para girişi yapınız.
İnsanların doğal yolunu bozmadan yatmış uyumuş kendisi.
Çok güzel bir köpek bu arada. Kulaklar maşallah. Biraz fazla kilosu var. Biraz hareketsiz kalmış.
İşleminiz yapılıyor. Lütfen bekleyiniz.
Bir kişi gördü ve korktu, çekindi.
Kart yüklemeniz gerçekleşti.
Gözüme çarpan şimdiye kadar bir kişi oldu. Köpekten çekinen. İfadelere dikkat edin. Büyük ekranda daha iyi anlaşılır.
İşleminiz yapılıyor. Sadece kağıt para girişi yapınız.
Mesela hanımefendi mutlu oldu.
İşleminiz yapılıyor.
Köpeği görmekten mutlu oldu.
Lütfen bekleyiniz.
Şaşkın bir grup.
Kart yüklemeniz gerçekleşti.
Tepki vermeyen iki kişi. Üzülen, yani kıyamayan bir hanımefendi.
İşleminiz yapılıyor. Sadece kağıt para girişi yapınız.
Hoş, mutlu olan bir hanımefendi. Köpeğin farkına varmayan ya da umursamayan bir beyefendi. Çekinen bir, titreyen bir hanımefendi. Son 3 dakika. Umursamayan, normal gören bir beyefendi. Fena umursamayan bir hanımefendi. Korkan bir delikanlı.
İşleminiz yapılıyor.
Şaşıran hanımefendiler.
Sadece kağıt para girişi yapınız.
Niye kameraya çekiyor diyor beyefendi, bana soruyor.
İşleminiz yapılıyor. Lütfen bekleyiniz. Kart yüklemeniz gerçekleşti.
Umursamayan iki kişi daha. Çekinen bir hanımefendi. Sesim kötü, kusura bakmayın, özür diliyorum. Hastayım. Daha henüz iyileşemedim. Evet, onu umursamayanlar, önemsemeyenler. Önemseyen bir beyefendi. Durdu durdu baktı.
İşleminiz yapılıyor.
Oh dedi. Köpeği kıskandı.
Sadece kağıt para girişi yapınız.
Tepkilerini algılayamadım, anlaşamadım, anlayamadığım insan grubu. Karışık bir gruptu.
İşleminiz yapılıyor.
Tepkisiz iki beyefendi.
Sadece kağıt para girişi yapınız. Girdiğiniz para geri verildi.
20 lira düştü yere.
İşleminiz yapılıyor. Lütfen bekleyiniz.
Sevgi dolu insanlar.
Kart yüklemeniz gerçekleşti.
Şaşıran bir, anlamaya çalışan bir beyefendi. Önemsemeyen hanımefendiler.
İşleminiz yapılıyor. Sadece kağıt para girişi yapınız.
İlgi gösteren bir hanımefendi ve arkadaşları.
Girdiğiniz para geri verildi.
Oo, su verecek. İnanmıyorum. İşte bu. İşte bu. Harikasınız. Çok teşekkürler.
İşleminiz yapılıyor.
Kameraya kaydediyorum.
Lütfen bekleyiniz.
Yayınlayacağım. Bir mahsuru var mı? Siz özellikle mi su getirdiniz? Var mıydı su?
Kart yüklemeniz gerçekleşti.
Çok iyi yaptınız. Sağ olun. Sağ olun. İnsan olduğuma bir kez daha sevindim.
İşleminiz yapılıyor. Sadece kağıt para girişi yapınız.
Başucuna su da bırakıldı. Harika bir görüntü.
Bir kalabalık toplandı arkama.
Zehirlemişler. Niye? Neyi var?
Bir şey yok. Dışarısı sıcak diye burada yatıyor diye tahmin ediyorum.
Yatsın canım neyse.
Sağlığı yerinde, evet ya. Sağlıklı. Bakalım uyandırsak su içer mi? Küçük küçük küçük. Kalk bakalım. Kalk bakalım. Ne var burada?
İşleminiz yapılıyor.
Hemen kokluyor. Bakın burnuna.
Sadece kağıt para girişi yapınız.
Su içer misin? Evet, müziğe göre kulak hareketleri.
Girdiğiniz para geri verin.
<laughs> Su içer misin? Günaydın. Uyuyor.
İşleminiz yapılıyor. Sadece kağıt para girişi yapınız.
Hasta mı? Sıcaktan bunu almış burada diye düşünüyorum.
Girdiğiniz para geri verin.
Sıcaktan buraya kaçmış.
Girdiğiniz para geri verin.
10 dakika nasıl olacak diye düşünüyordum. 11. dakikaya gidiyoruz.
İşleminiz yapılıyor.
Abi sen YouTuber'sın değil mi?
Evet.
Sadece kağıt para girişi yapınız.
İzliyorum abi videoları.
Süper. Üye misin?
Yok, üye değilim.
Kartınızı işleminiz yapılıyor.
Seni de çekeyim mi?
Lütfen bekleyiniz.
Olur abi, fark etmez.
Evet, merhaba. Tanışalım.
Merhaba abi.
Kart yüklemeniz gerçekleşti.
İsmim Gökmen, biliyorsun. Senin ismin nedir?
Biliyorum abi. Emir.
Emir, boyun çok güzel. Maşallah.
Eyvallah abi.
Basket, voleybol.
Voleybol.
Harika.
İşleminiz yapılıyor.
Bir fotoğraf çekebilir miyiz abi?
Sadece kağıt para girişi yapınız.
Tabii. Tabii, nasıl istersen. Şuna bak, şuna bak. Bu adamı sevmeyelim yani. Biz bunu sevmeyelim. Biz bunu sevmeyelim mi? Ha?
İşleminiz yapılıyor.
Sevmeyelim.
Lütfen bekleyiniz.
Sevmemiş kendisi.
Kart yüklemeniz gerçekleşti.
Çekilin.
Eyvallah abi.
Rica ederim. Bu su içecek mi, oyun mu oynayacak acaba?
Abi hasta galiba bu ya.
Sanmıyorum. Keyfi yerinde, baksana duruşa. Bu sıcaktan kaçmış buraya gelmiş. Müziği de sevmiş.
İşleminiz yapılıyor.
Ya, aynen.
Sadece kağıt para girişi yapınız.
Kalk. Kalk bakalım.
İşleminiz yapılıyor. Lütfen bekleyiniz.
Neyse abi, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kart yüklemeniz gerçekleşti.
Görüşmek üzere. Kalk bakalım. Herkes gitti, baş başa kaldık. Bir an ilgiyi topladın ha. Ben ilgiyi topladım.
İşleminiz yapılıyor. Sadece kağıt para girişi yapınız.
Allah, su da içiyor. İşte bu ya. Hanımefendiye bir kez daha teşekkür ediyorum.
İşleminiz yapılıyor. Lütfen bekleyiniz.
Yanındaki suyu köpeğe veren, açan hanımefendiye bir kez daha teşekkür ediyorum.
Kart yüklemeniz gerçekleşti.
Sağ olsun, onun sayesinde gerçekten insan olduğuma bir kez daha sevindim. Bu videoyu burada bitirelim mi? Kanalıma abone değilseniz abone olun. Yorum yapmayı unutmayın. Yorumunuz vardır mutlaka. Aklınızdakini yazın, dökün kağıda kaleme demeyeceğim. Dökün sayfalara. Başka ne gerekiyordu kardeş? Beğen butonuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hadi hoşça kal. Bay bay der misin?